İyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar başkanım, sağ olun.
Sağ olun başkanım.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok şükür başkanım.
Nasıl gidiyor?
Çok şükür başkanım.
Sahada durumlar nasıl?
Vatandaş şu an için başkanım İHH kolileriyle yardım bekleyenlere ulaşmaya çalışıyoruz.
Evet.
Şu ana kadar da 324 aileye ulaştık.
Çok güzel.
Sonrasına da devam ediyoruz başkanım.
Hepinize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Zor bir süreçte insanlara yardım ediyorsunuz. İnsanların ihtiyaçlarını karşılıyorsunuz. Özellikle 65 yaş üzerindeki büyüklerimiz. Onlar bizim için kıymetli, değerli. O insanların hem duasını alıyorsunuz, hem ihtiyaçlarını giderdikleri zaman bazı ara sıra arkadaşlar bana videolar da getiriyorlar. Edilen dualardan sizin adınıza biz de nasiptarız herhalde onlardan. Hep beraberce bizim görevimiz hizmet etmek.
İnşallah başkanım.
İnsanların bu noktada hele hele böyle bir zaman içerisinde zor şartlarında onlara yardımcı olmak. Kocasinan Belediyesi olarak Vefa Destek Grubu'nda sizlerin emekleri, katkıları önemli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Allah kolaylıklar versin. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
Selamünaleyküm. Atiye teyze nasılsın?
Aleykümselam. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Belediyeden ekmeğini getirdik. İyiyiz biz de.
Allah iyiliğinizi versin kuzum.
Uğraşıyoruz. Var mı bir isteğiniz filan?
Teşekkür ederim. Kat kat Allah ömür versin kuzum. Şu hizmete ne diyeyim ben yavrum ya. İşiniz rast gelsin hepinizin de.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam efendim.
Abicim ilaçların.
Bu hizmet bulunmadık veli nimet kuzum. Allah devletimizi, milletimizi, askerimizi, polisimizi çok çok yaşatsın.
Allah razı olsun amca.
Biz sizden memnunuz. Devletimizden de milletimizden de Allah razı olsun. Biz de size uymak zorundayız. Hale bak, bu hale her devlette yok, her millette yok bu hizmet. Allah razı olsun. Bin sever. Tayyip Erdoğan'dan da, milletimizden de, hükümetimizden de, herkesten memnunuz.
İyi günler, kolay gelsin. Kocasinan Belediyesi'nden geliyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Belediyemiz sizin için ekmek dağıtıyor.
Belediyemiz herhalde bir tüp değişimi için başvuruda bulunuyorsunuz. Onun için geldik abi. Gideceğimiz adres neresi?
Adres burası.
Tamam, biz hemen tüpümüzü değiştirip getirelim abi. Selamünaleyküm. Abicim tüpünü doldurduk getirdik.
Teşekkür ederim, sağ olun. Allah razı olsun.
İyi günler abi, selamünaleyküm.
Buyur abi. Günler, hoş geldin.
Kocasinan Belediyesi'nden geliyoruz abi.
Sağ olun abi.
Size biz paket getirdik.
Sağ olun abi.
Şunlar paketlerimiz abi.
Abim Allah razı olsun.
İyi günler.
İyi günler hanım.
Kocasinan Belediyesi'nden geliyoruz. Size bir paket getirdik abi.
Sağ olun, Allah razı olsun. İşiniz gücünüz rast getirsin.